Geçenlerde Netflix bana bir öneride bulunmuş. Bu diziyi izledin mi? Çok seveceksin diye. Ben de merak ettim, fragmanını izledim. Sonra oha dedim. O kadar merak ettim ki açtım diziyi izledim bitirdim. Hem de 2 sezonu bir günde. Peki ben bu diziyi sevdim mi? Yoksa biraz sonra anlatacaklarım insanlığı sarsacak mı? Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Ben bu diziyi izleyince kafamda milyonlarca soru oluştu. Netflix neden böyle bir dizi yaptı? Bu kadar çıplaklığa gerek var mıydı? Netflix'in amacı ne? Daha bir sürü soru. Ben de merak ettim. Bu hikayeyi araştırmaya başladım. Sonra öğrendiklerim karşısında dondum kaldım. Ben bu dizide anlatılan Toru Muranıshi karakterini kurgusal bir karakter zannediyordum. Abi adam gerçekmiş. Ciddiyim. Bildiğin Japonya'da porno kralı diye biliniyor kendisi. Ve Netflix daha ölmemiş olan bu adamın dizisini yapıyor. Biraz daha araştırarak dizide anlatılan hikayenin doğru olup olmadığını öğrenmek istedim. Ve evet, hepsi gerçekmiş. Bildiğin adamın kendi hayat hikayesini dizide yapıyorlar. Yani yaşanan olayların hepsi gerçek. Şaşkınlıklar içindeyim. Ama sizin için bu diziyi inceleyeceğim. Ve emin olabilirsiniz %100 objektif bir yaklaşım sergileyeceğim bu diziye karşı. Şimdi dizide geçen hikayeyi kısaca sizler için bir özetleyelim. İngilizce ansiklopedi kitapçığı satan Toru Muranıshi işinde çok başarısızdır ve kovulmak üzeredir. Bir adamdan yardım alarak satış konusunda kendine yeni bir tarz oluşturan Muranishi çok başarılı olur ve mükemmel bir ikna kabiliyeti edinir. Bir gün işten eve erken dönen Muranishi karısını başka bir adamla yakalar ve hayatı mahvolur. Gittiği barda Toshi isimli bir porno satıcısıyla karşılaşır ve hayatı tamamen değişir. Kendi tarzını oluşturur ve bu yolda başına gelmeyen kalmaz. Kısaca hikaye budur. Kendi hayalleri uğruna mücadelesinden vazgeçmeyen ve asla pes etmeyen bir insanın hayat hikayesi. Tamam, süper de ben bu diziyi izlerken bu karakterin gerçek olmadığını düşünerek zaten yapılan hikayenin özgürlük ve cinselliği birbirine karıştırdığını düşünüyordum. Şimdi bu dizide anlatılan hikayenin gerçek olduğunu bilince insanların umutlarının nasıl sömürüldüğünü, özgürlük çatısı altında özellikle kadınların nasıl bu denli manipüle edildiğini izlemek benim için çok acı bir durum oldu. İçimden geçen cümleleri kurmakta zorlanıyorum ama sizin için objektif bir yaklaşımla bu diziyi inceleyeceğim. Öncelikle bu dizide anlatılmak istenen konu bir adamın hayalleri uğruna nelerden vazgeçebileceği. İnsanlar özgür olmalı diyerek bu duyguyu cinsellikle bağdaştırmaları zaten yanlış. Sanki hiçbir sorun yokmuş gibi özgürlüğü kadın ve erkeğin seks yapmalarıyla kıyaslamaları da zaten yanlış. Dizide doğru yönlendirmeyi ve özgürlüğü doğru bakış açısıyla anlatabilen tek karakter Kuroki karakteriydi. Bu karakterin kadınlar istediği gibi yaşamalı, istediği gibi davranmalı düşüncesi dizide doğru gibiydi. Ama sonradan sırf Toru onu umursamadı diye kendi canına kıyması bence çok saçmaydı.
Ama aşk faktörünü de unutmamak lazım. Bu karakterin Toru Muranishi'ye aşık olduğunu ve sadece onunlayken kendisi gibi davranabildiğini bize söylediği için sırf onu umursamadı diye gidip kendi canına kıyması bir tık daha anlam kazanıyor ama bence yine de saçmaydı. Çünkü onu o halde gelip gören Toru değişmek yerine daha fazla hata yapmaya başladı. Dizide en beğendiğim karakter ise Toshi karakteri oldu. Bir sezonda bu kadar değişmesi gerçekten inanılmazdı. Aslında dizi kadın ve erkeğin eşitliği üzerine kurulan bir senaryoya sahipken bunu hissettiremeyen ve daha çok konuyu cinsellik üzerinden anlatan bir yapım haline gelmiş. Tabii ki dizinin beğendiğim noktaları da vardı ancak erkek ve kadının mahremiyetinin bu kadar basitleştirildiği, bir adamın hayalleri uğruna kadınların özellikle birer objeye dönüştürüldüğünü izlemek gerçekten iğrençti. Şimdi de dizide az da olsa beğendiğim şeylere bir değinelim. Bu dizi hem duygusal hem de komedi açısından iyiydi çünkü iki duyguyu da bize hissettirebildi. Sonrasında dizinin temposu gayet iyiydi. İzlerken hiç sıkılmıyorsunuz. Dizideki karakterlerin hislerini ve duygularını çok iyi bir şekilde işlemişler. Her karakteri sanki uzun zamandır tanıyormuşsunuz gibi izliyorsunuz. Şaşırtma konusunda hikaye kendini çok fazla belli ediyordu ama bazı küçük sürprizlerle izleyiciyi her daim ekranda tutmayı başarıyordu. Dizide gözüme çarpan en önemli detaylardan birisi her ne kadar cinsellikle özgürlüğü aynı perspektiften değerlendirseler de yine de kadınların özgür ve rahat yaşamasını savunuyor olmasıydı. Ama bazen de kadınları zor duruma düşürecek kararlar vermeleri gerekiyordu. Objektif yaklaşmak gerekirse bu sektörün ne kadar acımasız olduğunu bu sahneler iyi bir şekilde özetlediler. Onun dışında hala şaşkınım ve bu kişiyi araştırmayı düşünüyorum. Onun dışında hala nedense 3. sezonu da merakla bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Gitmeden önce biraz sonra ekranda gözükecek olan videolarıma da bir göz atın. Hoşçakalın.